You now have chance.
Rap öyle değil, aha bile girilir. Taht yolunda Zülküf'ün bilinir. Doğuş gibileri anca sürünür. Zirvede yerimiz her zaman görünür. Savaşa karşı karşılanan savaş, Zülküf içinize koydu bir telaş. Yavaş yavaş geliyorum elde kanas. Doğuş tek dilan kökten panas. Radarıma girme, giriyorum içine, elim belinde. Zülküf abim bak dillerde, doğuş kaliteniz hep yerlerde. Bu defa geliyor bak farklı bir diss, İçinizde eksilmeyen tek his. Boş tenekeler oldunuz hep siz, kime sorarsan zirvede bak biz. Kelimelerime yetişemeyenlere yetişiyorum bak her halükarda ben. Anca arkandakilerine bakıp güven, bir değil alemdir Zülküf'ü seven. Ne oldu Doğuş, yoksa gerildin mi? Zoruna gittiyse bir daha gelin mi? Zirve bizimdir, bunu bilin mi? Az kaldı bak keseceğim o dilini. Elime dilime yakalananlara birer birer geliyor diss tracklar. Zülküf'ü görüp hemen kaçarlar korkaklar, Doğuş gibi kaşarlar. Diss ye yiyen ne olacak hali, Zülküf'ün farkını görüyorsun yani. Doğuş böcektir ezin lan oni, benden bu kadar sıra sende Ali.
Katliam çıkacak hazırlanın lan, partonda koydum en kralından. Bu diste aklını uçuracağım yıkılmayan adam. Zülküf uzman gün geldi, devran döndü, Zülküf sikti, Doğuş öldü, piyasa sizin gibi ne kaşarlar gördü, şizofren delirdi alayını gömdü. Çekemez olmuşla duyanlar, kralız demiyorum oynasınlar, sahne çocukların zevk alsınlar, götü başı kalkacaklar uzasınlar. Doğuş'un ismini ağzına almaymış, la bir de neymiş rap yapmaymış, yarram hodri meydan kapışalım, seni piyasanın içinde hoplatayım. Ortam sağlam hard giriyoruz bak, Zülküf'e hayransın sen de ahmak. Bizi gördüğünde kaçarlar korkak, bize saldıranlar oldu la kaltak. Doğuşu sikip sikip inleten köpek gibi karşımda inleyen kim kimin yalaması. Hadi yarışından Zülküf uzman alayına tek sen. Son satırlarım can çekişen Doğuş, hala ağırlamadım bu kaçıncı sokuş. Kitabımızda pes etmek yok bizim, Zülküf uzmandan onuncu vuruş.